Kardeşlerim, umudumuz cennetin akan bir ırmağından daha coşkun olacak. Enes radıyallahu anh, Tirmizi ve İbn-i Mace'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifi beraber dinleyelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir gencin çok kötü durumda olduğunu, ölmek üzere olduğunu haber vermişler. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ziyarete gitmiş. Bakmış ki çocuk yolcu, bizim deyimimizle. Dönmüş, yavrum demiş, neler hissediyorsun, ne durumdasın demiş. Demiş ki çocuk son nefeslerinde, çocuk dediğimiz yani on beş ile otuz yaşı arasında birisi. Demiş ki ya Resulallah, şu günahlarım olmasa var ya, çok umutluyum cennete gireceğim diye ama günahlarımdan çok korkuyorum demiş. Aktaracağımız bölüm burası değil. Dönmüş Efendimiz yanındakilere buyurmuş ki, Allah bu korkuyla bu umudun arasında kulunu azap etmez buyurmuş. Buyurun, sev, kork, umutla yaşa. Bunun parolanın özeti bu kardeşlerim. Allah'ı sev. Şeriatı asırlardır ihmal ediliyor. Göklerin taş gibi üzerimize atılma korkusunu hiç unutma. Ama sen sabah namazına kalktığın günler, haram burnunun dibine geldiği halde, haram sana tabloda ikram edildiği halde, Allah'tan korktuğunun unutulmadığını bil ve Allah'tan öyle bir umut taşı ki, o umut seni cennete kadar uçursun.